Dostlar, yeni bir Europa Universalis 4 videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 1.34 yamasında Lions of the North DLC'si de ek olarak İsveç oynayacağız. Tabii ki de İsveç yeni DLC ile beraber ve yeni yama ile beraber büyük bir buff aldı. Zaten üzerinden yaklaşık 1,5-2 ay veyahut daha uzun sürede geçmiş olabilir. Tam olarak hatırlamıyorum. Yeni İsveç'in görev ağacı genel olarak tarihsel sınırlarına ve internal, yani genel olarak iç gelişmesine olanak sağlıyor. Ek olarak Rusların bölgesine, daha doğrusu topraklarına veyahut Polonya, Litvanya PU'sunu almaya, çağrı içerisinde ve Baltık kıyılarını ele geçirmeye odaklanıyor. Ek olarak Caroline Infantry denilen Gustav Vasa'nın reformlar yaparak ordusunu güçlendirmesiyle kurulan yeni orduyu da kapsıyor bu yeni görev ağacı tabii ki de. İlk öncelikle İsveç'te bağımsızlığımızı kazanmamız gerekiyor tabii ki de ama bağımsızlığımızı kazanmak için yapmamız gereken sadece birkaç tane şey var. Ardından çok kolay kısa bir savaş yapacağız ve bağımsızlığımızı kazanacağız. Bağımsızlığımızı kazandıktan sonra ufak yaklaşık 5 sene 10 sene gibi bir sürede ekonomik sıkıntılar çekeceğiz. Çünkü bunun sebebi şu: 1.34 yamasıyla beraber Dalaskogen'deki modifier kaldırıldı ve onun yerine bir Great Project, yani büyük proje eklendi. Bu yüzden ilk başlarda ekonomik sıkıntı çekeceğiz. Ama tabii ki de bu sadece kısa dönem olacak. Ve ardından sadece bu kadar ufak topraklarda nasıl tol oynayarak dünya kadar geliri sağlayabileceğimizi ve kazanabileceğimizi sizlere göstereceğim. İlk öncelikle burada yapacağım şey bu filomu Ebu'ya çekmek, ardından şu ordumu da Kalmar'a çekeceğim. Ve Kalmar'da mümkünse 1, 2, 3, 4 tane de piyade basacağım. Ek olarak bir de buradan Free Company'yi tutmamız gerekiyor. Ama bundan önce isterseniz hep beraber bir estate'lerimize bakalım. İsveç %26 Crownland'la başlayan birkaç ülkeden biri. Normal ülkeler %30 Crownland'la başlıyor ama İsveç %26 ile başlıyor. O yüzden savaştıktan sonra belli bir miktarda da toprak fethetmemiz gerekecek ki Crownland kısmımızı giderebilelim. İlk öncelikle hızlı bir şekilde burada Seize Land yapacağım. Dediğim gibi hızlı bir şekilde estate'lerimize gelelim. Increase Levies'i burada vermeyeceğim. Bunun sebebi şu. Çünkü dostlar Exempt from Seize Land, yani Seize Land'den mahrum kalacaklar. Yani biz Seize Land yaptığımızda nobilite herhangi bir şekilde burada influence kaybetmeyecek. Sadece %1'lik bir Crownland'imiz kaldı. Ama gözünüz hiçbir şekilde korkmasın. Hemen bunu kısa zamanda halledeceğiz ve Indebted Burghers'ı da alacağım buradan. Tamamdır dostlar, gördüğünüz gibi estate'lerimizi hızlı bir şekilde hallettik. Geleceğiz buradan Support from the Estates. Ben burada dostlar herkes gibi gidip de 10 tane kadırgayı almıyorum. Ama tabii ki de isterseniz siz burgerlerden, yani tüccarlardan 10 tane kadırgayı alabilirsiniz. Şimdi ben buradan Take the Offer of the Nobility'yi alacağım. Çünkü %5'lik disiplini ben burada almak istiyorum ve 2 level 0.76 dukat, yani %75 çok daha ucuz. Onun dışında başka bir advisor daha buradan alabilirim. Buradan prestiji alacağım aynı şekilde.
Ve Diplomatic Reputation'ı da buradan alabilirim. Şimdi hemen bir ekonomimize bakıyoruz. Gördüğünüz gibi eksi 4.36 dukat ama dediğim gibi gözünüz sakın korkmasın. İkinci görevimiz de tamamlandı. Burada hemen bunu alacağız ve Johan Vasa 4 şok oyun başında çok çok önemli dostlar. Buradan hızlı bir şekilde profesyonelliğim var mı bakıyorum ve yokmuş. Varmland'da da bu ordumu çıkartacağım. Bakacağım benim Independence'ımı desteklemek isteyen kaç kişi var. Litvanya'yı alacağım burada. Tabii ki de burada bizim alacağımız şey, ortadakini de alabilirsiniz kendinize güveniyorsanız. İlk baştakini de alabilirsiniz. Ama öncelikle ben bir rival'ları kontrol etmek istiyorum. Şimdi Polonya'yı almış, Burgundy'yi almış ve Litvanya'yı almış. Litvanya'yı saymamıza gerek yok. Ama Burgundy'nin Danimarka'yı rival olarak alması ciddi manada bizim işimize gelir. Bakarsınız belki Burgundy'nin inheritance'ı bile alabiliriz. Burada ilk seçeneği alacağım. Şimdi burada yapacağımız şey şu olacak dostlar. Hızlı bir şekilde ordularımızı buraya getireceğiz. Ve burada Danimarka ile bir Build Spy Network atacağım ki kuşatmalarımız çok daha kısa sürsün. Burada son görevimi de alacağım. Ve burada 10.000 manpower veriyor bize. Aşırı OP, çok güçlü. İsveç'in başlangıcı. Ve dostlar yani saçma bir şekilde Norveç bütün ordusunu sildi. Benim burada yapacağım şey şu. Direkt buradan Danimarka'ya savaşımı açacağım. Brandenburg'la ittifak olmuş ama hiç önemli değil. Şu anda herkes zaten savaşımıza katıldı. Şurada dostlar yapacağım tek şey bu ordumu burada bekleteceğim. Eğer olur da Danimarka buradan geçiş penaltısını alıp da bana saldırırsa zaten büyük bir hata yapmış olacağı için herhangi bir şekilde gözüm korkmuyor. Ve gördüğünüz gibi burada geçiş penaltısını almayı tercih etti kendisi. Ve hızlı bir şekilde onu da yendik. Burada Johan Vasa'yı mümkün olduğunca kullanmak istemiyorum. Çünkü kendisinin ölmemesi gerekiyor savaş süresince. Gene dediğim gibi bu ordumu burada yakında tutacağım. Hatta Gonci'ye gönderebilirim. Bauhausen'i hızlı bir şekilde kuşatmışız. Burada kale var mıydı önceden hatırlamıyorum. Ama yani kapalı olarak yakalamamız bayağı bize büyük bir avantaj sağladı. Hızlı bir şekilde burada şurayı da kuşatmaya başlayacağım. Şu anda gördüğünüz gibi zaten Polonya kendisi de bize yardım ediyor. Hatta ordularının büyük bir kısmı Trondelag'daymış. Burada artık oyunu biraz yavaşlatacağım. Çok da hızlanmak istemiyorum çünkü Danimarka'nın ve Holstein'ın 15K'lık ordusu hemen benim dibimde. Eğer olur da bunlar saldırırsa bu ordularımın yenilmesine ve dahası manpower'ımı kaybetmek istemiyorum dostlar. Bu event bu kadar erken tetikleniyor muydu? İnanın ki bilmiyorum. Burada Regional Conscription alacağım. Bunun sebebi şu: hem Morale of Armies veriyor hem de Army Professionalism veriyor. Tabii ki de burada bayağı şanslı bir şekilde başladık. Çünkü genellikle Danimarka Töton'la da ittifak olabiliyor dostlar. Şu ordularımı buradan çekeceğim. Çünkü zaten Danimarka'nın herhangi bir şekilde buradan gelip de Lund'u kuşatacağını ben artık düşünmüyorum. Hemen şuraya paralı asker ordumuz geldiği için bu normal ordularımı oradan çekeceğim. Burada bütün parası artı War Reparation'ını alıp savaştan çıkacağım. Umarım Trondelag'daki kuşatma bir an önce son bulur. Hızlı bir şekilde burada Lund'a doğru koşacağım. Ve oradaki kuşatmayı kaldırmaya çalışacağım dostlar. Ki zaten kendisi de kuşatmayı kaldırdı. Evet, Akershus kuşatması da bitti. Burada artık Brandenburg'u savaştan çıkartabilirim. Burada Brandenburg'la savaşımızı da sonlandırdık. Onun dışında dostlar, hızlı bir şekilde burada ordularımı Vyborg'e doğru göndereceğim. Ve bu savaşta benim almak istediğim, daha doğrusu yapmak istediğim anlaşma şu şekilde dostlar. Bu kıyıları komple istiyorum. Ve şuradan Jämtland'ı da aynı şekilde alacağım. Ve burada Finnmark'ı da almak istiyorum. Çünkü bizim görev ağacımızda ilerlememiz gereken yerler burası. Umarım ki şuradaki kuşatmalar en kısa sürede bitecek. Hatta biz şu anda bir Build Spy Network atabiliriz Novgorod'a. Ve burada dostlar aslında şuradaki National Focus'u kaldıracağım. Çünkü 6-4-4'lük Trondelag'daki kuşatma da bitti aynı şekilde ve şu anda maksimum parasını alabiliyor muyum? War Reparation artı parasını alacağım. Çünkü zaten paranın büyük bir çoğunluğu büyük ihtimal zaten kime gidecek hemen bakalım. Sadece 18 dukat bize gelecek. Hatta para dahi almama gerek yok. Şu Danimarka'daki diplomatımı geri çekeceğim. Ve Burgundy ile bir Royal Marriage atacağım. War Reparation'ımızı aldık. 48 dukatımızı da alalım hadi. Johan Vasa shall lead Sweden 644 ve kendisi Johan Vasa artık bizim liderimiz dostlar. Burada hızlı bir şekilde Concentrate Development 8 Development'a 5 Development gayet kafi. Hızlı bir şekilde bir stability'yi de alabilirim çünkü Administrative Power'ım birikmedi yeteri kadar, daha doğrusu istediğim kadar. Burada Novgorod'da da bir sürü claim'imiz oldu. Şimdi dostlar burada hiç beklemeden Johan Vasa'yı da ordumuza alacağız. Ve 60 Tradition'da bir generalimiz daha geldi. Kendisi 2 Siege Pip'i var. Burada rival olarak Teutonic Order, Novgorod ve Danimarka'yı alacağım. Zaten başka herhangi bir şekilde alabileceğimiz rival'ımız yok. Burada savaşımı artık açacağım. Şu ordu Novgorod'a gidebilir. Buradaki kale kapalı. Gayet güzel. Bayağı hoş oldu bu. Şurada iki piyadeyi buraya gönderebilirim. Ve şuranın kuşatması artık başlar. Zaten sadece 1000 adam var gördüğünüz gibi. Bu arada burada yeni teknolojimiz gelmiş. Yeni teknoloji geldiyse şu anda herhangi bir şekilde Novgorod'dan korkmamıza gerek yok. Burada Gotland'da da savaş açacağım. Şu anda Novgorod'dan istediğim sadece şuralar. Şurada şu orduyla kovalayalım bunu. Şu orduda da Karelya'ya gidebilir. Burada Novgorod'un bütün parasını almanız tabii ki de sizin işinize yarayacaktır dostlar. Hatta üstüne bir de War Reparation alırsanız şu ordu buraya gelebilir şu anda. Şurada bütün ordularımı buraya göndereceğim. Ve dediğim gibi burada aslında Humiliate artı War Reparation daha iyi isteyebilirim. Şu anda bu ordumu hızlı bir şekilde şuraya göndereceğim. Ki Loki'yi de bir yandan kuşatabileyim. Şurada hızlı bir şekilde ordularımın toparlanmasını bekleyeceğim. Burada bir kere daha kendilerine vuracağım. Şurada ordularımı ikiye böleceğim ve Johan Vasa'yı gene aynı şekilde ordumun başından çıkartacağım. Büyük ihtimal Luki Kalesi de düştükten sonra ihtiyacımız olan savaş skoruna ulaşmış olacağız. Burada dostlar artık hızlı bir şekilde ordularımı Stockholm'e doğru geri çekeceğim. Şu isyancıları öldürmeye çalışacağım. Burada yeteri kadar savaş skoruna ulaştım. War Reparation, Humiliate, buradaki toprakları ve kolayı aldım. Full para artı War Reparation, Sentiment diyorum. Şimdi dostlar, borçlarınızı öderken her zaman ilk aldığınız borçları ödemeniz gerekiyor. Önceden aldığımız borçlar 60 dukattı ve şu anki borçlarımız 90 dukat ve şu anda Crown Land'imiz %7. Biz sadece %1 ile başladık. Dikkati çekerim ve Stockholm'deki düşmanları, daha doğrusu isyancıları öldürmeye çalışacağım. Neyse, çok da önemli değil. <laughs> Onun dışında bakalım, teknolojiyi de aldık aynı şekilde. Onun dışında Rönes geldi. Sen bekle abi, saldırma oraya. Sen de aynı şekilde bekle. Şunu da şöyle birleştirelim. Ardından Consolidate, Shift Consolidate yapacağım ve Stockholm'e saldıracağım. Hızlı bir şekilde burada artık filomu çıkartacağım. Burada hızlı bir şekilde artık basabildiğim kadar kadırga basacağız. 10 tane kadırga kafi olacaktır. Almayabilirsiniz. Eğer ki Norwich Person Union olarak almak istiyorsanız dostlar bu görevi bekletin. Onun dışında Danimarkalılar isyankarmış. Gidelim onları da halledelim hızlı bir şekilde. Büyük ihtimal zaten Skane'de isyan edeceklerdir. Burada artık oyunu biraz daha yavaşlatabilirim. Şu anda bu arada tam sınırdayız. Ve bu savaş bittikten sonra artık biraz durulacağız. İsyanlarımızla ilgileneceğiz. Ama tabii ki de şu anda kadırgaların çıkması gerektiği için oyunu hızlandırmayı tercih ediyorum. Tamamdır, bunun durması lazım. Bu arada şeyi unuttuk, evet, şunu... Aa! Carl camdan düştü. Hayır! Çocuğum! Evet dostlar, hele şükür ki kadırgalarımız çıktı. Artık hızlı bir şekilde şu Sea Tile'a göndereceğim kadırgalarımı ve galiba kendisi yakalayacak. O yüzden direkt olarak buraya göndereceğim bütün kadırgalarımı. Burada bir tane daha amiral deneyeceğim ve 4 fire geldi. Burada prestij alacağım dostlar, çünkü kendi çocuğumuzu balkondan aşağı attığımız için.
Şurada hızlı bir şekilde Gotland'ı da kuşatacağım. Burasına finish. Şu anda kalelerimi artık kapatacağım. Ve yapacağım tek şey hızlı bir şekilde oyunu ilerletmek ve Gotland'ı kuşatmamızı beklemek. Onun dışında Military Teknoloji 5'imizi de aldık. Artık bir birim daha farkımız var düşmanlarımızdan. Şuraya Ingermanland'ı göndereceğim ve şuranın kuşatmasının bitmesini bekleyeceğim dostlar. Burada Gotland'ın gemilerini yenene kadar bekleyeceğim. Belki bakarsınız bir iki tane daha gemi çalabiliriz kendilerinden ve iki tane daha gemi çaldık. Burada ordularımı hızlı bir şekilde Göteborg'a çıkartacağım ve burada Gotland'ı da anneksleyebiliriz. Şimdiki durağımız şu olacak. Burada Gotland'daki kaleyi sileceğim. Hızlı bir şekilde bütün ülkemdeki otonomileri düşüreceğim. Tabii ki de sorabilirsiniz daha öncesinde niye düşürmedin diye. Çünkü dostlar, eğer ki siz otonomileriniz hala yükselirken %5'lerde 10'larda tekrar otonominizi düşürürseniz o otonomiler yeniden yükselmeye devam eder. Ve şu an gördüğünüz gibi neredeyse ülkemdeki değerli bütün topraklarımın otonomisi %0. Şu ordularımın da çıkarma yapmasını bekleyeceğim. Ve burada Livonian Order'a savaş açacağım. Tamamdır. Burada Narva'ya savaş hedefi olarak belirleyelim. Şu anda buradaki kale açıkmış mı? Şimdi dostlar, burada artık ufaktan kendimize daha güçlü ittifaklar bulmamız gerekiyor. Bu arada Burgundy ile de ilişki geliştirmeye başlamam lazım. Ve Charles şu anda tahta geçmiş. Charles tahta geçtiği için de Charles öldükten sonra Burgundy'nin Inheritance Event'i tetiklenecek. Şu anda bizim yapacağımız şey şu dostlar. Riga'yı vasal olarak alacağız. Ardından bütün Livonya'yı yutacağız tek seferde. Burada dediğim gibi dostlar, hızlı bir şekilde bu toprakları kuşatacağım. Şu anda 10K'lık bir ordu yakınlarımızda fink atıyor. Bizim 16K'mız var. Şu Reval kuşatması bitene kadar maalesef ki çok bir yere fırdayamayacağım. Tabii ki de dostlar, şu anda bir teknoloji avantajımız olduğu için zorlanacağımızı düşünmüyorum. Ama gene de riske atmaya gerek yok. Reval kuşatması bittikten sonra şuradaki Töton ordularını hızlı bir şekilde yeneceğim. Burada 4 şoklu bir generalimiz daha geldi. Gayet güzel. Herhangi bir yüksek şoklu generalleriniz var mı? Sizin yokmuş. Burada More Land to the Crown yapmadan önce aslında bir bakmamız gerekiyor dostlar. Otonomilerimiz yüksek mi düşük mü? Yani şu anda bir tanesini düşüreceğim burada. Burada aslında bir stability'yi alacağım dostlar. Çünkü zaten önemli topraklarımdaki otonomiler çok da yüksek değil. Burada Reval kuşatması bittikten sonra tamamdır dostlar. Burada Reval kuşatması da bitti. Hızlı bir şekilde şu orduları yeneceğim. Ve hele şükür Polonya yardımımıza geliyor. Allah razı olsun. Tabii ki de dostlar, burada isyancılar Enforce Demand yapmadan önce bir hayli zamanınız oluyor. O yüzden çok da korkmanıza, çekinmenize gerek yok. Aa, isyancı çıktı, hemen gideyim öldüreyim Demenize gerek yok. Çünkü zaten yeteri kadar vaktiniz var. Ve harbiden Polonya'dan da Allah razı olsun, adam ne kadar yer ele geçirdiyse bana devretti. Kahpe Bohemia gibi değil kendisi. Livland kuşatmamız da bitti aynı şekilde. Şu Riga'yı da bana devrederse ciddi manada bayağı iyi olacak. Burada bir iki gemi daha ele geçirdik. Yine aynı şekilde Tötonların gideceğim donanmasını vuracağım burada. Şurada Stockholm düşmeden önce eğer ki şuraya yetişebilirsem ciddi manada harika olacak. Şimdi burada mesela geldi isyancı sizin başkentinizi kuşatıyor. Sadece isyancı da değil bu arada. Herhangi bir şekilde biri gelip sizin kalenizi kuşatıyorsa ve Sea Tile'ınız varsa askerlerinizi gemiye bindirip o Sea Tile'dan direkt olarak topraklarınızı geri çıkabilirsiniz. İlla denizden götürmenize gerek yok burada. Evet, burada The Last Jousting Tournament geldi. Gene sevdiğim eventlerden birisi bu da. Oo, Riga'yı da bana verdi. Ya sen harika bir detaysın. Dostlar, şimdi Riga Baltık kıyısındaki çok önemli şehirlerden birisidir. O yüzden bunu tıpkı Prusya ile nasıl Lübeck'i, ne bileyim Hamburg'u, Bremen'i vasal yapıyorsak Riga'yı da İsveç'le vasal yapmanız ciddi manada sizin işinize yarar. Çünkü bu vatandaşları vasalınız yaptıktan sonra Enable Divert Trade derseniz şu anda %26 ve 3.65 dukatlık bir gelirimiz var. Enable Divert Trade yapacağım ve bir ay geçtikten sonra buradan kazanacağımız gelire ve yüzdeye bakabilirsiniz. %38 ve 5.55 dukat. Tabii ki de bunu Riga'yı geliştirerek çok daha arttırabilirsiniz. Önemli şeylerden biri government reformlar. Bu government reformları alırken kontrol etmeniz gereken çok fazla şey var. Örnek veriyorum, Nobility'min influence'ı çok mu yüksek? Buradan gelirim Curtail Noble Privilege alabilirim mesela. Şu anda influence'ı çok yüksek olduğu için. Veyahut gelirim ben burada Army Tradition sıkıntısı yaşıyorsam bunu alabilirim. Veyahut ben burada Manpower sıkıntısı yaşıyorsam bunu alabilirim. Ki zaten bunu alacağım. Ve burada artık Teutonic Order'da büyük ihtimal pes etti. 96-100 dukatını sadece ben alacağım. War Reparation 170 dukat, 65 dukatı bana geliyor. War Reparation alacağım. Tötonlarla olan savaşımızı da bitireceğiz. Ardından Livonian Order'ı komple annexleyeceğim dostlar burada. 14.5 Prestige, 40 Aggressive Expansion ki ona rağmen sadece 3 devlet bize koalisyon kurabilir. Bunlardan biri Danimarka, barışımız var. Diğeri Teutonic Order, yeni barış yaptık ve Stettin. Stettin zaten tek başına bir koalisyona katılacak güçte bir ülke değil. O yüzden burada Send Demand diyorum ve Livonia'yı da gördüğünüz gibi annexledik. Bakalım belki Burgundian Inheritance bize kalır.
Fransa burada Burgundy'yi düşman olarak seçmiş. Büyük ihtimal Burgundy'nin inheritance zaten bize kalır burada. Çünkü zaten kalabileceği bir Oldenburg var. Bir de biz varız. Kendisi Avusturya'ya düşman. Ek olarak Fransa da onlara düşman. İlk idea olarak önerdiğim şey şu. Ya quality ya da aristokratik. Bunun iki sebebi var. Aristokratikten veyahut quality'den sonra innovative alırsanız, birincisi quality alırsanız piyadeleriniz çok güçlü olur. Ve İsveç'in zaten oyun başında %20'lik bir Infantry Combat Ability'si var. Veyahut aristokratik idea alırsanız Innovative Idea ile beraber Production Efficiency artı %20 alırsınız. Ki bu Production Efficiency artı %20 Dalaskogen Copper Mine'ını 2 veyahut 3 level yaparsanız bununla birleştiğinde çok daha fazla para kazanmaya başlıyorsunuz. Benim burada yapacağım şey Quality Idea almak ve Quality Idea'dan ikisini birden geliştirmek. Burada artık şu paralı asker ordumu da sileceğim. Çünkü dostlar, paralı askerler, military teknolojimiz ne kadar artarsa bir o kadar fazla pahalılaşmaya başlıyorlar. Burada artık piyadelerimiz de çıktıktan sonra bu sefer Burgundy gene aynı şekilde çağıracağım ve savaşı başlatacağım. Hızlı bir şekilde burada Akershus'a rushlayacağım dostlar. Trondelag'daki kale açık mı? Açıkmış. Akershus düşerse ki düştü. Gayet güzel. Tamamdır. Hızlı bir şekilde buraları kuşatalım. Danzig niye askeri geçiş verdin abi? Bizi bitirdin be. Bakalım burada şunu kaldıracağım artık. Buna gerek olduğunu düşünmüyorum. Şu kale uzun bir süre kuşatılacakmış gibi duruyor. Ben en iyisi şu orduyu şuraya çekeyim. Brandenburg savaştan çıkıyor musun? Para versen. 5 dukat. Tamam. Savaştan çekil abi. Hızlı bir şekilde bu toprakları kuşatalım. Ve şu anda da zaten Rönesans'ı almadığımız için teknoloji araştırmamızın çok da bir mantığı yok. Şurada Verden'le hızlı bir şekilde peace'imizi atalım. Burada War Reparation isteyeceğim. Pillage Capital yapmamıza gerek yok. End Rivalry. Şöyle yapsak. Şöyle yapalım bir de. Bu da tamamdır. Şurada Trondelag kuşatmasının hızlı bir şekilde bitmesi gerekiyor ki artık yolumuza devam edebilelim. Şurada aslında 3 tane heavy'sini hızlı bir şekilde batırabilirsek. Hadi oğlum. Güzel. Süper. Şurada da zaten artık herhangi bir şekilde gemiler bize bir sıkıntı. Ve evet, gökyüzünde bir pipi görüldü. Ve bu bize maalesef ki bir stability'ye mal oldu. Lanet olsun. Comet Sighted eventinden nefret ediyorum. Trondelag kuşatması bittiği zaman artık ufaktan karşıya da geçebilmeye başlayacağız dostlar. Şurayı kuşatmana gerek yok. Buraya geri gel. Koş oğlum. Koş. Koş aslan.
Püh! Allah kahretsin. Neyse, 300 adam varmış. Ve Johan Vasa maalesef ki öldü. Aa, gerçi Queen Consort'umuz da kötü değilmiş. Bir şekilde kuşatalım. Aa, gerçi yalnız savaş sebebiyle savaş açtım ben, değil mi? Evet. Yani Claim Norwegian Crown yapsak bu. O zaman şöyle yapacağız. Kendisini bizim Person Union'ımız yapacağız. Şöyle yapalım. Tabii ki de yani buraları almamızın maalesef ki bize çok bir avantajı yok. Tabii Sami kültürünü accepted yapmak için ilk önce şeyimiz olması gerekiyor. Biraz development basabilir. Kaç oldu? Tamamdır. Birkaç ay sonra zaten oraları da accepted culture olarak ekleyebileceğiz hele şükür ki. Şunu... Aa! Aa! Kalbim, kalbim. Ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum? Çok rahat, az profesyonel. Aman Allah'ım.
Çok rahat. Çok profesyonel.
Her yerde gene isyanlar. Riga'yı kızdırmak 2800. Yani Riga kimsenin umurunda olduğunu pek sanmıyorum. 3-3-5, 2-2-1. Belli ki gene birileri camdan aşağı düşecek. Yapacak bir şey yok. Şurada filomu şuraya göndereceğim. Umarım ki yetişir. Şuraya da gönderelim. Gene aynı şekilde filomu da çekeyim. Burada ordumu çıkartabilirim. Burada Danimarkalılar isyan edecek bir ay içerisinde. Aa, gene kuşatmayı kaldırdı. Allah'ım sen bana sabır ver. Burada tabii ki de Burgundy'ye buraları ele geçirmesini söyleyeceğim. Umarım beni dinler. Evet, kendisi beni şu anda dinlemiyor. Bir şeyler deniyor kendisi. Yapacak bir şey yok burada. Bu toprakları aldığımızda biraz border gore'layacağız ama yapacak bir şey yok. Buralar hem ihtiyacımız olan yerler. Artık dostlar şunu da almanın zamanı geldi. Dediğim gibi biraz border gore'ladık. Burada Norveç'te 50 opinion'ımızı yapalım ki, daha doğrusu direkt olarak ilişkimizi geliştirelim ki bizim kral öldüğünde Person Union'ı kaybetmeyelim. Ek olarak bunu da alırsak zaten 50 ilişkimiz varken Historical Friend olacağız. Yani beklemekte fayda var. Burada da yeteri kadar prosperity birikmiş. Yani bu şu manaya geliyor. Burada abi biraz development basabiliriz. Burada dostlar ilişki sınırımız kaç? Bir tane daha geçebiliriz burada. Ve yapacağım şey de şu. Bregenz değil, Baden değil. Burada aslında İngiltere olabilir, Fransa olabilir. Çünkü Fransa'nın şu anda kralı ve heir'i bir hayli yaşlı. Burada Riga biraz bize isyankarmış. Ek olarak şuradaki görevi almak için beklediğim şey şu dostlar. 50 ilişki. Aa, burada ilk başta Justified Wars veya Improved War Taxes'ı alabilirsiniz. Burada Fransa ile bir ittifaklık kurulabilir. Ve şunu da alabiliriz aynı şekilde. Şu anda tabii ki de dostlar yapabileceğimiz birkaç tane şey var. Bunlardan biri Estonya'ya geliriz mesela. Tek trade yaparız. Göteborg'da da gene aynı şekilde yaparız ama şu anda yapmayalım. Onun dışında Stockholm'da yapabiliriz. Başka herhangi bir yerde zaten henüz yok. 2-2-4.
Yani şu anki çocuk 19 yaşında. Yani burada gene bunu öldüreceğim. Ve bu öldürdüğüm ikinci heir oldu. Ve hele şükür 5-3-6'lık düzgün bir heir geldi. Bunun adı da Adolf Holder olsun. Adolf Holder. Kendisinin hiçbir şekilde ressam abiyle ilgisi yok. Düşürebiliyorsam otonomileri düşüreceğim ki daha fazla gelir elde edebileyim. Basabiliyorsam burada şunu on development'a getireceğim ki buradan gene aynı şekilde para kazanmaya devam edebileyim. Tabi burada yapabiliyorsam dostlar Pomeranya kıyılarına da bir çıkarma yapacağım. Oo, bak sen. Hatta burada Riga'ya da Enable Scutage yapabiliriz. Biraz daha bize para vermesi için. Gene aynı şekilde. Burada bir... Tabi savaşta olduğumuz için yapalım. Çıkalım abi o zaman savaştan. Hızlı bir şekilde isyancılarımızı bastıralım. Regional Councils'ı burada alacağım dostlar ve her yere Feudal Taxes koyacağım. Bunun sebebini de zaten size Fransa videosunda göstermiştim. Bu topraklardan kazandığımız vergi oranı %50 oranında artıyor. Tabii ki de state maintenance'ımız da %200 oranında artıyor ama şu anda Charles hala ölmedi. Şurası kilitlendiği için buraya hızlı bir şekilde saldıracağım. Şurada tabii ki de biraz daha borç çekip %1'likleri ödeyebilirim. %1'likleri ödedikten sonra buradan geleceğim. Burgerlere geleceğim. Indebted Burgers'ı alacağım. Tekrardan en pahalı borçlarımı ödeyeceğim. 7.76. Tabii ki de burada aldığınız borçlarla beraber ülkenize yatırım da yapabilirsiniz. Ama şu anda interest yani faiz benim belimi bir hayli bükmüş durumda. Tabii ki de burada papalık ekranından Levy Church Taxes de alabilirsiniz. Ki ben öyle yapacağım şahsen. Abi toprak istemememe rağmen onlar bize toprak verdi. Burada gene aynı şekilde borçlarımdan birini kapatacağım. İsveç'le nasıl başlanılır 1.34 yamasında hızlı bir şekilde gösterdim sizlere. Bağımsızlık savaşımızı yaptık. Çok fazla savaştık, evet biliyorum. Ama genel olarak İsveç'te early game'de ne kadar bloplarsan sizin için o kadar iyi olur. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.